Audi A beş iki bin yirmi aracımızın anahtarsız giriş sistemi kurulum öncesi videomuz. Herkese merhaba. iki bin yirmi model Audi A beş aracımıza R S beş animasyonlu stop konfigürasyon yazılımı yüklenmiştir. Gördüğünüz gibi R S beş stopları olarak artık stoplarımız görev yapmakta. Aynı zamanda bu aracımıza anahtarsız giriş ve anahtarsız çıkış eklenmiştir. Anahtarımızı cebimize koyalım. Anahtar cepte. Şu an keyless kapı elciklerini gördüğünüz gibi dokunduğumda kilitliyor. Elimi içeriye attığımda ise açıyor. Tüm kapılarımız aynı şekilde çalışmaktadır. Bagajımıza da ayak sensörü ilave edildi. Bu şekilde gösterelim. Evet, ayak sensörüyle de keyless entry uyumlu bir şekilde çalışmaktadır. Diğer kapılarımızı gösterelim. Evet, kilitliyoruz ve, e, daha sonrasında da açıyoruz. Hepsi de çalışmaktadır. Araç sahibimize hayırlı olsun. Tekrar bagajımızı da istersek düğmemizle de kapatabiliriz.